Selam dostlar, B T C son durumuna bakacağız. Akşam oldu. E, işler nereye döndü? E, B T C'de şu anda bizim sabahki çektiğimiz aynı yerde. Nerelerde? Neredeyse aynı yerlerde. E, elli birleri görmedi. elli birleri görmedi ama e, ellileri gördü. Onun üstüne biraz daha attı. Dediğim gibi kırk dokuz bin beş yüz üzerinde haftalık kapanış yaparsa B T C için iyi olacak. E, şöyle bana bir e, Telegram'dan bir arkadaş e, Lina'yı sormuştu. Ona bakacağız şimdi. Bu arada Telegram'a gelebilirsiniz. E, yorumlarda yazarsanız Telegram e, linki için ben size linki atarım. Telegram linkini. Şimdi arkadaş Lina'yı sormuştu. Lina'ya bakalım. Şimdi Lina'da ne yapmış Lina? E, burada bir çizgi çekmişiz. Yükselen e, kanal var demişiz. Bu kanal e, şu, kı-, aşağı doğru kırılmış. Normal e, yükselen kanal artık bitmiş. E, şuradan e, güzel bir yükselen kanalımız çalışmış gerçekten. E, bu yükselen kanal biraz ters olmuş sanki, yanlış <laughs> çizmişiz ama neyse bir şey olmaz. E, aldırış etmeyin millet, bir şey olmaz. E, şimdi buradan ne yapacağız bakın. E, burada ne yapmaya çalışıyor? E, Lina. Lina'yı ben sabah baktığımda sıfır nokta sıfır üçtü. Bir anda uçmuş Lina. Yani iki x mi yapmış, ne yapmış öyle anlamadım ben. E, yoksa, yoksa Lina'yı sabah farklı yerde mi gördüm bilmiyorum. E, yok ya, Lina'yı daha altlarda gördük. Ha, kırk ikilerde gördük ya Lina'yı. Aynen. E, çok üstlerde görmedik. Şimdi dedik ki biz mesela şu seviyelerden, neredeydi bu seviyelerdeydi. Dedik ki şimdi buranın üstüne atarsa, yani sabah demedim de ben buna e, analiz arkadaş bakacaktım. Akşam atacaktım videoyu. Şimdi bakmak nasip oldu ama dedim ki kendi içimden e, şurada eğer bir yükseliş yaparsa, yani burada haftalık kapanış yapabilirse Lina'nın hedefleri altmışlar, ardından yetmişler, ardından seksenler diye söyledim ben size. Şimdi burada e, bir çanak formasyonu var. Evet, güz-, güzel bir çanak formasyonu var. Size şöyle göstereyim hatta çanak formasyonunu. E, yay olarak alsak daha iyi. Şöyle şurada dursa altmış yediden çok çıktık. Ya böyle değil de biraz yamuk çizdim sanki ama dur biraz şunu aşağı indirelim. Bu da biraz aşağı inmesi gerekiyor. Şuradan işte ya, yaklaşık şuradan. Burada da aynı şekilde buradan. Şöyle bir formasyon var dedik. Bakın böyle formasyon yapabilir dedik ve B T T şu anda bunu yapıyor. Ay B T T diyorum. Lina bunu yapıyor. Lina da e, bu şöyle gördüğünüz gibi fırçayı alalım. E, şurada gördüğünüz gibi buradan geldi, aşağılara saldı, bir daha toparlama noktası. Arkadaş sıfır nokta sıfır üçlerden mi ne toparlamış? E, otuz üçlerden mi ne toparlamış? İyi yapmış, dediğim gibi e, potansiyeli var bu Lina'nın. Çünkü daha yeni bir coin, yani yeni e, bir coin aslında. Çok bir geçmişi yok diye biliyorum. Bakalım bir zaten burada görürüz. Evet, çok geçmişi yok, yeni bir coin. O yüzden Lina'ya dikkat etmek gerekiyor. Lina gerçekten güzel yükselişler yapabilir. E, projesini falan tam olarak bilmiyorum. Yani şimdi bir şey söylemek istemem ama e, Lina'nın hakkında bildiğim bir şeyler var. E, Lina'da e, sahip olunan arz e, şöyle ki Bir kişinin, yani birkaç kişinin elinde, mesela Lina'nın yüzde on beşi bir kişinin, yüzde yirmisi bir kişinin, yüzde onu falan bir kişinin de. O yüzden o kişiler bir sattığımız sizi terste bırakabilir. Dikkatli olmak gerekiyor aslında. Ama biz uzun vadeciyiz ne de olsa, yani bu coin'de de güzel hedefler var. E, bunu arkadaş söyledi. Gerçekten güzel e, coin bulmuş diyebiliriz aslında. Güzel bir coin. E, Lina'da denenebilir. E, ama şu anda alım seviyesinde mi? Çanak formasyonundan Çanak, e, bu arada çanak formasyonu bittikten sonra ne yapar? E, haftalık kapanışı eğer e, nerede altmışların üstünde yaparsa, altmış demeyeyim de yani elli beşlerin üstünde e, ya da ellilerin üstünde, evet ellilerin üstünde yaparsa, e, burada güzel dayanırsa, e, sağlam kalırsa ben bunları altmış beşe yetmişe doğru yolculuk bekliyor diyorum. Hatta daha uzun vade için bayağı bir hedefimiz var. E, hedefi var yani bu coin'in. E, bayağı bir güzel aslında coin. Biz de girerdik ama şu anda elimizde e, şimdi nakit para kalmadı yani. Nakit para yok. E, bütün coinlere harcadık parayı. Ben dedim size birkaç günkü önceki videolarda. Dedim ki toparlayın beyler, toparlayın. Ben bütün e, paramla coin toparladım aslında. İyi bir şey yaptım yani. E, çünkü altlardan toparlamıştım. Lina'ya artık e, başka zaman bakarız diyor, demek istiyorum. Yani Lina'ya bakamayız e, şeyde. E, bu arada haftalığa bakalım Lina'da. Lina'nın haftalığı yok ya. Yok. Haftalıkta bir şey yok Lina'da. E, o yüzden haftalıkta pek bakamayız yine. E, güç endeksine bakalım Lina'da. Lina'da bir güç endeksi var. Şöyle bakalım güç endeksine. Şöyle. Şimdi güç endeksi bize ne gösteriyor? Bakın diyor ki ben daha tepe yapmadım diyor. Yani dip yapmış. Burada dip yapmış. Diyor ki ben daha şuradan bir yükselmeye başladım. Güzel sert bir yükseliş yaptım. Aynı şuradaki gibi. Şöyle güzel bakın, tam şuradaki gibi şöyle bir yükseliş yaptım. Daha dip yap, tepe yapmadım. Biraz daha gideceğim. Ondan sonra düşüşe başlayabilirim. E, bu düşüş ne kadar sürer? Şuradaki gibi düşüş yapar. Sonra bir daha toparlayabilir. E, bu şekilde gidebilir. Düşen kanal varmış. Onu kırmış. Kesinlikle kırmış. Gördüğünüz gibi e, Lina'da. E, buranın üstünde çok güzel bir yükseliş yapmış aslında ya. Bugün güzel bir yükseliş yaptı. Gerçekten Lina'ya e, yani şeyimiz var. Yani Lina sağlam bir coin diyebilirim. E, ha, yani genel uzun vadede güzel bir coin. Kısa vadeyi pek bilemiyorum. Aslında kısa vadede biraz daha yükseliş sağlayıp düşüş gelebilir ama uzun vadede güzel. Gerçekten güzel bir coin. Şöyle gördüğünüz gibi burada da bir yükseliş başlamış. Şöyle her şey zaten belli oluyor. Dediğim gibi çanak formasyonu gerçekleşecek diyorum ben. E, çanak formasyonunun gerçekleşebileceğini söylüyorum size. Gördüğünüz gibi çanak formasyonumuz burada. Bu çanak formasyonunu birkaç gün sonra bakarız ne yapıyor, ne ediyor Lina. Ee, ona göre ben de size bilgi veririm. Arkadaşlar içinde, arkadaş içinde bir şey vereyim, iç rahat olsun. Sıkıntı yok. Ee, yani düştü demi satmasın. Ee, beklesin. Elindeki malı tutsun. Ee, bir yıl bundan bir yıl, belki bir buçuk, belki bu yıl sonu e, bunun yerleri iyi olabilir Lina'nın.
O yüzden e, bunlara e, yani değerlendirmesi gerçekten önemli. Yani bu coinleri değerlendirmesi gerçekten önemli. Şimdi saatimiz e, şöyle bakalım ne bakabiliriz? E, şimdi S X P e, birisi sormuştu bana özelden. E, S X P bakar mısınız hocam demişti. E, S X P bakalım. Şimdi S X P'de ne yapıyor S X P? Bir dakika şunu sileyim. Şimdi bu S X P artık burada bekliyor. Ne yapıyor ya bu S X P? Şimdi bu S X P e, bantlar alıyor ama S X P'nin umurunda değil. Şimdi e, bunun olması iyi bir şey değil aslında. Şöyle Bollinger Band'ı kapatınca zaten göreceksin. Bak bak bak. Şimdi burada ne yapıyor bu coin ya? Böyle bir yükseliş trendi var. Burası kırmış burayı. Sonra düşüş trendi mi başlamış öyle? Güzel bir düşüş yapmış. Sonradan yükselmeye başlamış. Şimdi burada çanak formasyonu görüyorum ben. Bollinger'ı açalım mı? Açalım. Bollinger e, şöyle bak. Bollinger da kendi kapatıyor. Bu kapatma hayra alamet değil. E, aslında bu kapatma bizim için iyi bir şey. Çünkü buradaki kapatmayla e, bu coin'in buradan yükseklere çıkıp iki nokta bakın iki nokta yediden sonrası, yani iki nokta yediden sonrası e, malda hani iki nokta yediden sonra biraz daha orada kalırsa, haftalık kapanışı iki nokta yedinin üzerinde yaparsa, iki nokta sekiz hatta iki nokta sekizin üzerinde yaparsa haftalık kapanışı, bu coin e, üçlere doğru bir yolculuğu başlayacaktır. üç buçuklara doğru yolculuk başlayacaktır. E, şöyle bakın, e, hep bant e, kapanınca ne olduğunu size göstereceğim bakın. Şimdi burada e, S X P için söylüyorum. E, burada görüyorsunuz bakın bant kapanmış. Şurada bant kapanmış. İki yönlü bant kapanmaya başlamış. Sonra ne olmuş? Bant burada kalmış. Şimdi böyle bir şeyin olmasını istemiyoruz tabi. Ee, böyle uzun vadede bu kadar beklersek hiç yararlı olmaz bizim için. Uzun vadede bu kadar değil de e, mesela şurada kapanmış değil mi? Coin şurada kapanmış. Bak kapanmış. Şuradaki gibi bir kapanmayı yaşarsak eğer e, birkaç gün, e, bir haftaya belli olur e, S X P için bunların ne olduğunu, kapanmanın ne olduğunu. Sonradan şöyle bir yükseliş bizi bekliyor. Aynı buradaki gibi bakın. Aynı bak burada da düşmüş e, ve uzun vade kalmış aslında. E, bu kadar uzun vade beklemiyorum ben açıkçası. Bu kadar değil de mesela şuradaki bir kapanış yaşarsak, e, direkt yükseliş başlarsa benim için iyi olacak. Şurada gördüğünüz gibi bant daralıyor. Artık bu daralmanın bir patlama yönü olacak. E, o yukarı yönlü olursa ve iki nokta sekizin üstünde dayanırsa güzel yerlere e, S X P'nin geleceğini ben açıkçası düşünüyorum. Ondan sonra S X P için bir çanak formasyonu söylemiştim size. E, çanak formasyonunu da size bir göstereyim. E, buradan çanak formasyonunu ben size göstereyim. E, şöyle.
Aslında uzun vadeli bir çanak formasyonu var ama uzun vadeli biraz da aşırıya kaçıyor sanki. Yani böyle bir formasyonumuz var açıkçası. Ama bu formasyonu bozuyor. Ee, inşallah bu formasyonu uyar. Eğer bu formasyonu uyarsa, buralara gelirse e, pek şaşmam açıkçası. Ben bir hafta içinde bu formasyonu uyup da üstlere doğru atarsa, iki nokta sekizin üstüne doğru kendini atarsa S X P hiç şaşmam. Yani S X P'nin iki nokta sekizleri üzerine kendini atması, orada dayanması onun için, yani S X P için çok önemli bir şey. Sonradan S X P kendini biraz daha e, şey yapıp güçlendirip sağlamlaştırıp yukarı yönlü, biraz daha yukarı yönlü bir yükseliş başlayabileceğini ben size söylemek isterim. E, buradaki bant, e, pardon şey çanak biraz daha büyük oldu ama e, şöyle ki e, çanaktan bu arada yükseliş trendini çizelim gerek yok. Kırmış zaten, gerek yok. E, şöyle güç endeksimize bakalım. E, şeyde bu şeyde bunu söyledik. Güç endeksine biraz bakalım. Şimdi güç endeksi bize ne gösteriyor? Güç endeksinde ne görüyorum ben? Güç endeksinde e, şöyle ki bir otuzlarda güç endeksi şu anda daha çok yükselmemiş. Yani bizim aradığımız yükseliş daha gelmemiş. Çünkü bakın şuradaki yükselişe, e, şuradan göstereyim size. Bunu kapat. E, şuradaki yükseliş bize yetmiyor. Mesela şuradaki, dur ben e, cetveli şey alayım. Şuradaki yükseliş bize yetmiyor. Bakın buradaki yükseliş bize yetmez. Bize daha uzun vade yükselişi, yani şu çanak formasyonu da aslında bize yetmez. Bu arada çanak formasyonunu yamuk çizmişim ama idare edin yani. Çanak formasyonu biraz daha küçültürsek, şuralara çekersek. Şuralardan şöyle yamuk çizdik genel. Şöyle biraz daha aşağı indirelim. Yani şöyle kalsın da yani. Şöyle bir formasyonda gene iki nokta yetmiş seviyelerini görebiliriz. Ama biz şöyle büyük yapalım. Aynı buradaki mantıktan şöyle biraz daha şunu şu tarafa çekelim. Bu anda iyice bozduk, iyice bozduk. E, keşke ellemeseydik. Hiç ellemesek daha iyiydi sanki. Evet, dediğim gibi buradan bir yükseliş bizi bekleyebilir. Şöyle yukarı yönlü bir yükseliş bizi bekleyebilir. Yukarı yönlü şuralarda şöyle kalırsa bizi bekleyebilir bu yükseliş. Umarım bu olur. Dediğim gibi umarım bu olur. Çünkü bu yükseliş bize yetmiyor. Yani bu yükseliş daha e, ne ki yani, değil mi? E, kısa kısa vadede belki shortçular, longçular için iyi bir şey ama bizim için hiç iyi bir şey değil bu. E, şu anda üç yüz elli seviyelerinde, evet üç yüz elli seviyelerinde geziyor. S X P için de onları demek istiyorum. Şöyle bir, e, bir dakikanızı alayım e, millet. Bir dakikanızı alayım.
Ee, geldi millet. Şimdi e, ben de bu arada işlem açıyorum bu arada. Ona bakıyordum. S X P için bir işlem açtım. E, açıkçası long işlemi açtım. Ben normalde longçu shortçu birisi değilim <laughs> ama bu aralar biraz dedim atrasyon olsun yani, az bir param var zaten e, marjinli işlemlerde. Dedim biraz oynayayım bu parayla, yani oynanabilecek para yani. Belki tuttum, tutar belki yani dedik. E, işlemi söylemeyeyim şimdi, yatırım tavsiyesi olmasın çünkü, çünkü girenler oluyor ve marjinli işlemler adamı direkt bitiriyor. Mesela bu spot işlemler adamı bitirmez. Ama marjinli işlemler çok tehlikeli. O yüzden ben hiçbir işlemi, marjinli işlemlerimin hiçbirini takipçilerime kesinlikle söylemem. O yüzden demek istediğim e, S X P için e, bunlar. E, bu arada S X P'de şuradan tepe yapmış. E, şurada te, dip yapmış. Daha bu yükseliş bize yetmiyor işte. Şuradan e, şöyle bir yükseliş bize yeter mesela. Ama bu da yetmez aslında. Şöyle bir tepe yapıp. Ya biz uzun vadeciyiz. Ne de olsa mesela biz şöyleyiz. Şuradan girmişiz. Coin'e bak. Daha şuralardan girmişiz, tamam mı? Diyelim ki artık böyle bir yükseliş bekliyoruz ya. Böyle bir yükseliş bekliyoruz. Yani biz uzun vadeci güçlü e, yatırımcılarıyız. O yüzden e, gerçekten büyük yükselişleri, gerçekten büyük e, altyapılı yükselişleri bekliyoruz. Bu arada video uzun oldu herhalde. E, video süresine bakamıyorum ama e, herhalde uzun oldu diye bir tahmin ediyorum. E, diyeceklerim bu kadar mı? Son olarak C H Z, aslında C H Z'ye bakmayalım. Son olarak B T C'ye bakalım. C H Z'ye bugün baktık zaten. E, aslında bunlara da bak-, e, Lina'ya bakmamıştık aslında. Dediğim gibi B T C'de bunları görüyoruz. E, ne çizmişiz biz buradan? E, yükseliş gelebilir demişiz. Devam ediyor bu yükseliş. Şöyle tepe yapıp bir daha aşağı salabilir demişiz. Şöyle bakalım. kırk dokuz bin dokuz yüz altmış seviyesinde. İnşallah böyle devam eder B T C. İnşallah haftalıkta yani pazara kadar şuranın üstünde kalır. Şöyle şöyle kalır. Ondan sonra yükseliş başlar diye düşünüyorum. Umarım bu olur. Ee, burada kalması önemli. elli binlerde, elli binle kırk dokuz, e, elli iki binle hatta elli iki binle kırk dokuz bin beş yüzün arasında kalması çok önemli. O yüzden B T C'yi takip ederek biraz daha işlem açın. Ee, eğer e, marjinli işlemler açan bizi izliyorsa. E, canlı yayın yapacaktım ama canlı yayına katılan yok. O yüzden canlı yayın değil de video çekmeyi tercih ediyorum diyorum millet. E, bugünlük bu kadar millet. Ben size hayırlı kazançlar, bol kazançlar diliyorum. E, videodan umarım e, bazı dersler çıkarmışsınızdır. <laughs> E, umarım millet, e, görüşme dileğiyle. Bu arada Bollinger Band'da yukarı doğru açılma var. Onu da artık bir dahaki videoda, bir dahaki seride onu söyleyelim. E, diyeceklerim bu kadar millet. Bol kazançlar diliyorum herkese. E, bol e, kazançlar diledim. Her şeyi diledim size. İyi günler de diliyorum. Görüşürüz millet.